Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılınızda öğretmenlerinize, siz değerli öğrencilerimize hayırlı olsun diyoruz bu arada. Bizler, e, Kıbrıs Gazisi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta bir savaş oldu. Orada savaştık. Oradaki Türkleri kurtardık Rumların ve Yunanların elinden ve onlar şu anda Kıbrıs'taki soydaşlarımız huzur ve rahat içinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Bizler de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanı verildi. Biz de gazi olduk ve o onuru şerefle yaşamaktayız. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Atatürk'e gazilik ve maraşallık unvanı verildi. Ve o günü verildiği için de biz de Türkiye'de Gaziler adına Gaziler Günü olarak ilan edildi ve Gaziler Günü'nü kutlamaktayız. Bize derler ki siz ne gazi? Biz muharip gazi. Muharipin anlamı savaşan, savaşçı. Yurt dışında veya yurt içinde herhangi bir düşmana karşı savaşıp sağ olarak geri dönenlere muharip gazi diyorlar. Ve bu savaş anında herhangi bir uzvunu kaybedenlere de, işte gözünü, ayağını, elini, herhangi bir uzvunu kaybedenlere de malul gazi diyorlar.